Evet, şimdi yeni bölüme başlıyoruz. Görüneni değil, onun arkasındakini görebilenlerin programı, yani sizin programınız Gelecek Bugün başlıyor. Evet, dünya turundayız. Dış politikaya bakıyoruz, uluslararası ilişkilere bakıyoruz. İlk haber İsrail'in Mossad şefi Biden'ın Suudi girişimini tartışmak için gizlice D C'ye gitti. Bu aradaki ilişkiye bakmak gerekiyor bence jeopolitik olarak. Özellikle Biden bu konuyu çok önemsiyor ve bu yönetim aslında gelecek yıl seçime gireceğini biliyor ve o döneme kadar, yani işlerinin hızlanacağı döneme kadar bu arayı bulmakla ilgili önemli bir çaba sarf ediyor. O yüzden de böyle bir İsrail-Suudi normalleşme sorunu diye bir başlık ve bir gündem var. Dolayısıyla da neden önemli olabileceğiyle ilgili fikir yürütmek gerekebilir. Mesela Orta Doğu politikalarıyla çok ilgili olacak bu konu. Tabii ki ticari dengelerle, arada Rusya ilişkileri var vesaire. Yani mesela şimdi bu sadece Suudi Arabistan'la İsrail arasındaki ilişkiye Amerika'da burada bir rol üstleniyor gibi bir şey değil. Arka planda farklı ülkelerin de burada gündemleri var. Dolayısıyla bunlara bakmak gerekiyor. C I A yorum yapmayı reddediyor bu konuyla ilgili. İsrail'le bence devam edelim. Çünkü orada son aylarda bir iç ayaklanma var ve protestolar var. dört yıldır yaşanan siyasi istikrarsızlıktan bahsediyorlar ve bunun da yarattığı iç karışıklıktan bahsediyorlar. Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin getirdiği, özellikle kendi şartlarını iyileştirmek için olduğu öne sürülen yasalaştırma süreci ve bir taraftan da yargı reformu diye sunduğu pakete karşı olan insanların, vatandaşların oluşturduğu bir ayaklanma bu. Değişiklikle birlikte yargıçların kontrolü hükümete bırakılıyor. Bir taraftan da bütün dünyada tabii yankı duyan, e, oluşturan bir konu bu. Orban'a da atıf yapıyorlar. İsrail Macaristan değil sloganları atılıyor. Biliyorsunuz e, birinci bölümde, Gelecek Bugün'ün birinci bölümünde nasıl bir dünyada yaşıyoruz e, bölümü yapmıştım size. Aslında o bir almanak gibi bir bölüm. Yani bütün çatışmaları, gerilimleri, e, ticari dengeleri, e, çok önemli şeyleri anlattım size. Aslında orada belirli alt okumalar yapabileceğiniz şeyler de var. Stratejiler geliştirebileceğiniz, e, bakış açıları geliştirebileceğiniz veriler de var. Orada ben size ne demiştim? Dünyada otokrasi yükseliyor, demokrasi e, bir tehdit altında olabilir. Yeni dünyada kesinlikle yeni bir yönetim sistemine ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Yani bu sistem nasıl iş dünyası sanayi döneminin şartlarıyla ve sistemiyle devam edemezse Politikada böyle devam edemez. Dolayısıyla yeni bir sisteme geçiş olması gerekiyor ve burada ihtiyaçlar artık karşılanmıyor mevcut sistemlerde. Bunları da görmek, bunları da anlamak gerekiyor. Şimdi e, bu konu önemli bir konu. İlgilenenler, dış politika ile ilgilenenler buna bakabilirler. Batı Afrikalı liderlere geçelim. Çünkü orada Nijer cuntası e, askeri harekat tehditinde bulunuluyor oraya karşı. Şimdi Nijer durup dururken hadi Amerika'yı anladık, e, şeyi anladık da Nijer ne alaka diyeceksiniz. Burada da aslında Avrupa Birliği'ni çok iliş, ilişkilendirilen ve Fransa'nın gündemde olduğu, yine Amerika'nın rol oynadığı bir şey var, e, durum var. Batı Afrikalı liderler geçen hafta bir darbeyle iktidara geldikten sonra Nijer'in cuntasına karşı askeri harekat tehdidinde bulundular. Burada işte Nijer'de konuşlanmış Amerikan ve Fransa birlikleri var. E, onlar diyorlar ki sakin olalım. Uluslararası toplumda bunu şiddetle kınıyor. Emmanuel Macron da sert bir dilde onları uyarıyor ve açıklama yapıyor. Diyor ki biz diyor burada asla diyor şey kalmayız diyor, tepkisiz kalmayız diyor. Burada size karşı diyor mutlaka diyor acil ve tavizsiz bir yaptırım uygularız diyor. Ancak yeni juntanın da bu çok umrunda gibi gözükmüyor. Açıklamalar yapıyorlar. Biz hiçbir yere gitmeyiz, buradayız. Her türlü askeri mücadeleye karşı buradayız diyorlar. Şimdi neden önemli bu konu? Nijer büyük bir küresel uranyum üreticisi olduğundan ve Avrupa Birliği'ne yapılan teslimatların, yani Avrupa Birliği'nin yüzde yirmi beşi buradan uranyum alıyor. Yine Fransa enerji güvenliği için bu konu çok önemli. Dolayısıyla da mesela enerji konusunda bir noktada Avrupa Birliği diye bakıyorsun. E Rusya'ya bağlı değiller miydi? Onlar da ona yaptırım uygulamışlardı. Aa, bir bakıyorsun burada mesela Nijer devreye giriyor. Afrika'da bir yer daha varmış. Oradan uranyum e, alıyorlarmış. Onun için de oranın aslında istedikleri stabilitede gitmesi gerekiyor yönetim anlamında. Dolayısıyla bu konuda önemli bir konu. Buna bakabilirsiniz. Yine Avrupa Birliği ve Amerika ilişkilerinin çerçevesinin yeniden belirlenmesiyle ilgili çok fazla op-ed yazılmaya başlandı. Ne demek bu? Ee, insanların fikirlerini ve görüşlerini yazdıkları, aslında e, bunlar bazen düşünce ifade etmek, bazen de düşünce yönlendirmek için yazılan yazılar. Biliyorsunuz ki publicity dediğimiz şey, yani kamuya yapılan açıklamalar sizin duymak istedikleriniz veya size söylemek istenilenlerden oluşur. Yani bir şey olur, Onun mesela tanı, tanımı işte dı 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 dıttır derlerken bunu bu şekilde söyleyemeyiz. Bunu dıt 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 diye söylememiz lazım. Artık şimdi spekülasyon yaratmamak için cümlelerin kendisini <laughs> söyleyemedim. Boşlukları siz doldurursunuz. Çünkü bunlar hayatın her yerinde var. Özellikle bunu kim yapıyor? Bizim algılarımızla ilgilenenler, politikacılar bizim algımızla ilgileniyor, markalar bizim algılarımızla ilgileniyor. O zaman oradan aldığımız mesajlara bakacağız. Şimdi mesela burada A B D ve Amerika ilişkileri için yeni çerçevede yazılan e, düşünce yazısında da algıları şekillendirmekle ilgili bir çaba var. Burada diyorlar ki hem askeri hem de ekonomik alanlarda daha derin bir işbirliği gerçekleştirmeliyiz. yirmi birinci yüzyılın zorluklarını ele almak için Amerika ve A B arasında NATO ile karşılaştırılabilir yeni bir transatlantik çerçeveye ihtiyaç var. Karşılaştığımız zorlukları bir düşünün. Çin'in yükselişi, iklim değişiminin varoluşsal tehdidi, kırılgan tedarik zincirleri ve kritik mineralleri güvence altına almak, yapay zeka gibi dönüşüm teknolojileri, İran ve Kuzey Kore'de yaklaşan nükleer tehditler, Ukrayna'yı yeniden inşa etme görevi, tüm bunları her zamankinden daha fazla beraber olarak çözebiliriz diyorlar. Şimdi e, zaman zaman bunu soruyorum, yine sorayım. Bu konuları saydığımda bunlar size yabancı geldi mi? Hem Reels'ları izleyenler hem bu programları izleyenler Çin'in yükselişinin bence farkında. E, kritik tedarik zincirlerinin ya da dünyadaki bu mineraller konusunun e, anlattığım işte bunun rezervi bunda, bunun gücü bunda diye az önce mesela Nijer'i anlattım. Ne dedim? Uranyum onda. Ondan önce ne anlattım? İşte Avrupa Birliği'nde şu olmalı, bu olmalı. Yani aslında dünyadaki konular belli. Bu konular nasıl yeni bir sisteme ihtiyacımız olduğu gerçeği çok açık ve ortadaysa bu konuların değişmeyeceği gerçeği de çok açık ve ortada. Dolayısıyla buna göre bir yaklaşım sergilememiz lazım. Amerika ile Avrupa Birliği'nin ilişkilerinin ilerlemesinin nasıl sonuçları olur? Neden böyle bir ihtiyaç duyuyorlar? Neden transatlantik yeni bir yapı oluşturalım diyorlar? Mesela bu düşünülmesi gereken bir konu. Buradaki roller ne olacak? Yani bu önemli bir soru. İspanya'da yapılan seçimlerde bir belirsizlik dönemi ortaya çıktı. İspanya yakın gelecekte bir hükümete sahip olacak mı olmayacak mı belli değil. Burada en önemli konu aslında buradaki İspanyolların aşırı sağcılığa henüz geçit vermemesi oldu. Dünyada yükselen bir popülist lider akımı var ve aşırı sağ yükseliyor dünyada. Ve onların da genelde konuştuklarına bakarsanız aynı şeyleri konuşuyorlar. Daha sert şeylerden bahsediyorlar. Daha katılar. İşte göçmen sorunu, ondan sonra ülkemize göçmenleri almayacağız. Aynı cinsten insanlar çocuk sahibi olamazlar, evlenemezler. Ondan sonra farklı farklı aslında yaşamdaki çeşitliliği ve zenginliği kucaklamak ve güçlendirmek yerine tamamen onlara karşı durmak üzerine bir sistem olduğunu söyleyebiliriz.
E, büyük olasılıkla yeni bir seçim olacak deniyor. Şu anda Pedro Sanchez'in başkanlık koltuğunda kalmasını sağlayacak ya da yeniden sandığa gitmeye yol açabilecek bir kilitlenme yaşanması öne çıkan iki büyük olasılık diyor. Ülkede yeni hükümetin kurulması haftalar ya da aylar sürebilir. Burada mesela önemli bir konu var. Bu belirsizlik neden önemli olabilir? Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını e, yürütüyor şey İspanya. Dolayısıyla da e, bu konu önemli. otuz yedi nokta dört milyon kayıtlı seçmeni varmış. Diyor ki İspanyollar tam tatil dönemi ve aşırı sıcaklar nedeniyle <laughs> sandığa gitmeye karşı çıktılar diyor. Acaba bu durumda bir etkili olmuş olabilir mi? Mesela postayla kullanılan oy iki nokta kırk yedi milyonu geçmiş ve bu tam tüm zamanların rekor rakamı olarak e, kayıtlara geçmiş. Analistler İspanya seçimlerinin sağ ve solun aşırılıklarından bıktığını ve merkeze dönmeye çalıştığını belirtti. Mesela bu da yine konjonktürü okumak için önemli bir bilgi. Dünyadaki sağ ve sol, e, buradaki çatışma, merkeze dönme çabaları ya da daha sağa, daha uçlara gitme çabaları, bunların hepsi aslında yeni bir arayış olduğunun göstergesi. Hazır e, sağdan bahsetmişken ve Avrupa Birliği'nden bahsetmişken oradan İtalya'ya geçelim. İtalya'nın ilk kadın başbakanı Giorgia Meloni Washington'ın radarında. Niye? Çünkü Amerika istemiyor yani böyle bir şey yükselmesin. Sağcı olduğu zaten biliniyor. Sağcı partilerin iktidara geldiklerinde ne yaptıklarını genel olarak izlediğini söylüyor. Şimdi burada bir fact dediğimiz, yani gerçek dediğimiz bir tespit, durum tespiti dediğimiz şeyi yapalım. yirmi yedi Avrupa ülkesinin neredeyse altı ile sekiz arasındaydı yanlış hatırlamıyorsam okuduğum yazıda popülist liderler tarafından yönetildiği e, söyleniyor. Yani orada da Avrupa Birliği'nin kendi içerisindeki yapısının içerisinde de demokrasiyle e, ilgili ciddi bir e, yapılanma sorunu olduğu göze çarpıyor zaten. Amerika'ya geri dönelim. Allah'ım nerelere gidiyoruz ya? Fransa'ya gittik, İtalya'ya gittik, oradan Amerika'ya geri geldik, e, Afrika'ya gittik değil mi? Bütün dünyaya gerçekten dünya turu.
Tabii.
Bilet alsak <laughs> dünyanın parası. Gelelim Amerika'ya gelelim. Şimdi Amerika'da Biden'ın Meloni seçildiğinde geçtiğimiz Eylül'de seçimleri kazandıktan sonra yaptığı konuşma hatırlatılıyor. Orada mesela sağcı popülizmin tehlikeleri hakkında konuşmuş Biden. Meloni de diyor ki bizim diyor çok diyor güzel bir ilişkimiz var diyor. NATO'nun sağlam bir müttefikiyiz diyor. Ondan sonra ama bir taraftan baktığında kendi evinde dışarısı için rahatsız edici bir politika da izlediği söyleniyor. Ama İtalya dikkatli olmak zorunda çünkü Avrupa Birliği'nden sekiz yüz milyar euroluk pandemi sonrası kurtarma fonundan en büyük payı almış. Dolayısıyla Avrupa Birliği hakkında hata yapmayı göze alamıyor. İtalya'nın yine Çin ile iki bin on dokuzda imzalayarak katıldığı İpek Yolu olarak adlandırılan Kuşak ve Yol girişimi Biden'la görüşmesinde gündeme ge- gelip gelmediğini soruyorlar Meloni'ye. O da diyor ki İpek Yolu hakkında konuştuk. Tasavvur edersiniz ki A B D'nin yaklaşımı İtalya'dan bir şey talep etmek ya da beklemek değil. A B D İtalya'ya güveniyor. Şimdi burada Kuşak ve Yol girişimi önemli. İnisiyatif e, deniyor buna. One Belt One Road olması lazım İngilizcesi de. E, trilyonlarca dolarlık bir yatırım bu. Trilyonlarca dolarlık altmış beş ülkeyi içeriyor. Aslında günün sonunda burası Çin'in yeni bir ekonomi modeli inşa etmek için oluşturduğu bir proje. Mesela bu da çok önemli bir e, konu. Aslında bu konu tamamen altmış beş ülkeyi içeriyor, trilyonlar içeriyor. İşte mesela Türkiye'de burada önemli bir rol uygulanıyor. Koridor koridor bunları ayırdılar. Haritada gösteririz şimdi size. Koridor derken ne demek istiyoruz? <laughs> Yani koridor dediğin kıtadan kıtaya giden bir hattan bahsediliyor aslında. İpek Yolu'nun canlandırılması gibi de görülüyor e, bu konu. Ama aslında günün sonunda bizim görmemiz gereken şey şu: Çin kendine yeni bir ekonomik model inşa ediyor. Ekonomik büyüme modelini değiştiriyor. İşte o ucuz işçiliktir, şudur budur vesaire, bunlar değişiyor. Dolayısıyla bu kadar büyük bir kapsamda yapılan proje, Avrupa Birliği buna böyle dahil olmuş, işte o öyle yapmış, bu böyle yapmış, X isim böyle, Y isim böyle. Onlara çok takılmadan genel olarak konjonktüre bakmamız lazım. Bu ne? Neden oluyor ve ben ne yapmalıyım? Stratejinin üç temel sorusu. Bütün bunları incelememiz gerekiyor. Son olarak bir konu daha var. Rusya'nın e, tahıl koridorunu iptal etmesi, bu anlaşmadan çıkması. Bu çok önemli bir konu. Jeopolitik araç olarak kullanıldığı e, söyleniyor ve dünyadaki liderler, yetkililer şu anda kızgın. Bu konuda bir reel çektim. Onu sosyal medya hesabımdan takip ederseniz, bakarsanız çok ayrıntılı ve güzel bir şekilde oradan bilgileri size aktarıyorum. Görebileceksiniz. E, önemli bir konu. Bu e, yani sadece işte iki ülkeyi ilgilendiren bir konu değil. Aslında şimdi toparlayacak olursak bugün nasıl bir e, akışımız oldu, nasıl bir içeriğimiz oldu? Genel olarak bu başarı kavramına da baktık ama ülkemizdeki belirli şeyleri nasıl iyileştirebiliriz? Orada yapıcı katkılarımızı, düşüncelerimizi de sunmaya çalıştık. Bununla birlikte bir dünya turu yaptık. Nerelere gittik? İtalya'ya gittik, Fransa'ya gittik, kısmen Rusya'ya gittik, Çin'e gittik, e, Orta Doğu'da İsrail'e gittik, Amerika'ya gittik. Amerika'ya defalarca gittik çünkü Amerika her yerde. <laughs> Her şeyi bilmek ve yönetmek istiyor. Ee, Avrupa Birliği ile, yani bana soracak olursanız bütün bu anlattıklarım içerisinde Orta Doğu'da nasıl bir şekillenme olacağı ve Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki yeni transatlantik çerçevenin belirlenmesi konuları çok önemli. Diğer konular, genel anlattığımız konular, işte enerji krizi, gıda krizi, ondan sonra iklim krizi. Mesela bence iklim krizi dediğimiz şey enerji krizi ya da gıda krizi dediğimiz şeyle aynı çerçevede yer almayabilir. Zaten aslında o çatıda olan şey, bütün bunlarda sorun olduğu için gıdada da bir noktada sorun yaşıyoruz politika harici baktığımızda. Dolayısıyla iklim krizi aslında şu anda dünyadaki en büyük ve en önemli ve birinci gündem maddesi olması gereken konu. Merak etmeyin, bu konuda da sizin için bir bölüm hazırladık. Onu da izleyebileceksiniz, bulabileceksiniz bu kanalda. Şimdi kapanış olarak size son bölümde şunları söylemek istiyorum. Bütün bu oluşumları mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Günlük, haftalık, aylık bir şekilde. Eğer bir iş modeli tasarlayacaksak, eğer yeni bir karar vereceksek, eğer bir seçim yapacaksak, eğer ülkemiz için belirli ideallerimiz varsa bu yapıları ve oluşumları mutlaka analiz etmeliyiz ve verdiğimiz kararları veri olarak bu gelişmelerle beslemeliyiz. Yani bu konjonktürü, bu vizyonu almadan içeride vereceğimiz kararlar genel olarak sağlıklı ve sürdürülebilir olmayacak. Eğer bu konularla ilgili şirketinizde daha bilgilendirici işte workshoplar yapalım, eğitimler yapalım, bu konuda keynote'lar yapalım diyorsanız ya da bütün bu dünyada bu anlattıklarından nasıl riskler oluşuyor, nasıl fırsatlar oluşuyor, ben ne yapmalıyım, şirketim ne yapmalı diyorsanız mutlaka benimle iletişime geçin diyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.